İlk ödülümü alırken çok heyecanlandım bir kere. Yani dizlerim titriyordu. Teşekkür ettim ve indim. Konuşma yapmadım. İkinci ödülümde de bir konuşma yapmalıyım. O kadar şeyim oldu. Neden hala yapamadım? Ne diyeyim? Mesela çok uzun konuşmayayım, sıkılıyorlar. Kısa konuşmayayım, egoist bulurlar. Ne yapayım falan derken setteyim. Telefonuma şey geldi. Hatırlatıcı, anımsatıcı, işte iCloud'a kaydoluyor hepsi. 5 yıl önce. Demişim ki nasılsın, iyi misin? Hayallerini gerçekleştirdin mi? Bilmem ne yapıyor musun falan filan yazmışım bayağı oraya upuzun. Aa dedim ve yani hayallerine kavuştun mu diye kendime soruyorum. Ve ben yarın ödül alacağım. Bunu niye anlatmayayım dedim. Gittim anlattım orada da <laughs> yani o kadar kendimle de şaşırdığım bir şey ki bu. Ya orada yazıyor işte ailenle aran iyi mi? Artık onlara bakabiliyor musun? Kendine bakabiliyor musun? Bir yerlere geldin mi? Umarım istediğin yerdesindir falan diye hiç bilmeden 5 yıl sonra ödülümden bir gün önce o hatırlatıcı bana gelince dedim ki mucize. Yani gerçekten isteyince başaramayacağımız bir şeyin olduğunu düşünmüyorum.